Merhaba değerli izleyiciler. Bugün yedi Mayıs iki bin yirmi bir günlerden Cuma. Ben Gökhan Özbek ve Kemal Özkiraz'la birlikte hazırlayıp sunduğumuz Alternatif Türkiye Gündem Değerlendirme Programı'na hepiniz hoş geldiniz. Kemal, nasılsın dünden beri görüşmeyeli?
Teşekkür ederim Gökhan, iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyiz. Yani Türkiye'de ne kadar iyi olunabilirse o kadar iyiyiz işin doğrusu. Yine yoğun bir gündem var. Gerçekten Türkiye'yi yirmi dört saat boş bırakmaya gelmiyor. Bir anda on tane yirmi tane haber bulabiliyoruz yani. Hatta günde iki yayın çeksek yeridir diyebiliriz. Sabah haberleri, akşam haberleri.
Ya ne yapacaksın işte yani herkes çalışıyor Gökhan, herkes çalışıyor. İnanılmaz yani bile. <laughs> Tahmin edemezsin.
Aynen. Ben hemen gündeme gire-, gündeme gireyim Kemal ama gündeme girmeden önce izleyicilerimize bir, e, önerimiz var.
Ne var bugün?
Şu anda ekranınızın sağ üst köşesinde bir link çıkıyor. Merak edenler diye yazıyor. O merak eden dostlarımız hangi kanalları izliyorsanız bir tıklayabilir misiniz? Değişik bir yöntem bu sefer denedik. Bakalım etkili olacak mı Kemal'ciğim?
Nedir o?
Merak edin. Şu ana kadar tıklamışlar mıdır?
Ben de merak ettim ama.
Bak Kemal de merak etti. on saniye geçmiştir, evet. Abone ol butonumuz karşılıklı Kemal'cim. Avrasya'dan yirmi üç derece, yirmi üç derece Avrasya'ya.
<laughs> Şey gibi olmuş bu.
Bakalım.
Bu şey gibi olmuş. O manken delirdi haberi gibi olmuş. Hangi manken tıkla bakalım gibi.
E, bizim de tıklamamız böyle olacak. İşin esprisi bir yana, şaka bir yana. Sen yüz on bin abonedesin.
Evet.
Tebrik ediyorum.
Evet.
Biz de bugün itibariyle doksan altı biniz, yüz bine son dört bin kaldı. Büyüyoruz artık hep birlikte.
Biraz hadi bir gayret el atın da şu Gökhan yüz bine çıksın. Ondan sonra biraz daha az abone çağrısı yapacak.
<laughs> Yapacağız.
Bir destek atın.
Gerçi ama sen de yüz bini geçtikten sonra yapmayacağım diyordun ama yüz yirmi bin hedefi koydun. O da ayrı bir mesele.
Yo, yapmayacağım demiyordum.
Kemal.
Gene yaparız. Bu işin özü bu diyordum. Tam tersini diyordum. Yaparız diyordum. Yani. <laughs>
Öyle öyle ama şaka bir yana senin kanaldaki abonelerimiz, e, senin kanalın aboneleri bize abone olmuş olsa zaten bu rakam çok fazlasıyla geçeriz.
Evet, evet.
Sanıyorum unutuyorlar. Neyse, unutmasınlar diyoruz. Kemal, bugün Cuma, Çamlıca Camii'nde bir fotoğraf karesi. Fotoğraf karesi de
Ha, Barış Yarkadaş'ın duyurduğu değil mi?
Barış Yarkadaş'ın dışında aslında Türkiye gündemine de bir anda e, hızlı bir şekilde girdi. Hatta Berat Albayrak'la ilgili yüzlerce paylaşım var.
Öyle mi? Evet, evet.
Gördüğümü bilmiyorum Kemal. Hatta ben de izleyicilerim için hızlıca e, şu anda paylaşımları veriyorum. Kemal'cim, Barış Yarkadaş ilk başta bu tweet'i attı. Arkasından birçok e, sosyal medya hesabı var.
Evet, evet.
Tele bir paylaştı. Hatta Halk T V çok güzel bir espri yapmış. Berat Albayrak promosyonu başladı. Camiden fotoğraf sızdırıldı.
Evet, evet. Bu tam olarak bir sızdırma haberidir yani.
Aynen.
<laughs> Kimse öyle Berat Albayrak gibi bir adamı gizlice camide fotoğrafını çekemez yani. Kimse kusura bakmasın.
Aynen.
<laughs> Kimse bizi bunu, bunu yememizi beklemesin yani. Şey gibi, Süleyman Soylu'nun şehit evinde namaz kılması gibi. <laughs> Yani Ne diyelim ki?
Ya bu gizli bir gizli bir fotoğraf değil.
beş ton kokainler, beş ton kokainler, itiraflar, birbirlerine laf atmalar falan. Sonra camiden iki fotoğraf paylaş. Hop ben sizin arkanızdayım. Bizim çocuklar korkmayın. Fotoğraf, bu fotoğraf o fotoğraf Gökhan. Ya ben daha ölmedim diyor. <laughs> Anladınız mı? Sedat Peker açıklamalarında Sedat Peker açıklamalarında kimi suçladı?
Şu anda Allah'ın huzurundayım diyor.
Ee, Mehmet Ağar'dan başka hangi grubu suçladı?
Pelikancılara.
Uzun gagalı, heh, uzun gagalı bir kuşu suçladı değil mi?
Diyor, direkt söyle pelikancılar ya.
Berat Albayrak. Evet, Berat Albayrak da döndü. Bugün fotoğraf verdi. Belli ki bir panik başlamış.
Gerçi ben en son T V beşte pelikan dediğim için T V beşi kapatma cezası vermişlerdi. İnşallah bizim kanalları kapatmazlar Kemal.
<laughs> Be- benim ilgili suç duyurusunda bulundular biliyorsun.
Yani adamlar o günden beri beni yayına çağırmıyorlar ya.
<laughs>
Televizyonu kapattırdım diye.
İfade verdik biz bununla ilgili. Hatta şöyle, bunların bir derneği varmış. Hiç bilmiyordum.
Global bilmem boş borç mu ne böyle bir şey.
İşte ha, öyle bir şey. Yani böyle e, şeyle Boğaz'la ilgili bir dernek.
Çok milli ve yerli bir ismi vardı Kemal'cim ya. Yerli ve milli bir ismi.
Evet evet. Böyle küresel bilmem ne derneği gibi bir şey. Borsors böyle bir şey işte. Ondan sonra e, ben mesela Süheyl Öğüt'ün adını hiç anmamıştım. Çünkü bilmiyordum yani. <laughs> Adamın adını bilmiyordum. <laughs> Ondan sonra ben sadece Pelikan dedim diye Süheyl Öğüt e, ve o dernek benim hakkımda baş, e, suç duyurusunda bulunmuşlar. Gittik ifade verdik ya kardeşim iyi de <laughs> yani ben sizi tanımıyorum ki. <laughs> Ya niye bu kadar üstünüze alındınız değil mi? Sadece pelikancılar deyince.
Ya ne bekliyorsun Kemal yani?
O yüzden şimdi şimdi her şey olabilir ama gerçekten Sedat Peker'in ağzından pelikan çıktıktan sonra e, Berat Albayrak'ın bu pozu vermesi belli ki oradan bir e, tazyik gelmiş. Efendim üstümüze geliyorlar diye. Bu da biz daha ölmedik abicim pozudur yani. Sana bu yorumu da Türkiye'de benden başka kimse de yapmaz Gökhan'cığım.
Kemal
Herkes goy goy yapar ama işin aslı budur. <laughs>
yani goy goyun ötesinde aslında gerçekten komik günlerden geçiyoruz. Hani sen de biliyorsun yirmi üç derecenin daimi konuklarından, hazır Berat Albayrak'tan konu açılmışken ekonomiye bağlayalım. Daimi konuklarından Profesör Doktor Veysel Ulusoy. Veysel Hoca hatta bu çalışmayı ilk defa biz de açıklamıştı.
Evet.
Böyle bir çalışma içerisindeyiz. yirmi üç derece izleyicilerine duyurmuştu. Ee, enflasyon araştırma grubu kuruyor demişti. Birçok akademisyen, öğrenci, profesör ünvanlarına baktığın hakikaten Türkiye'nin aydın beyinleri bir araya geldiler. Ve enflasyon araştırma grubu kurdular. Hatta ilk Twitter takipçisi de sıfır sıfır bir ile e, benim kendimim yani ilk hatta duyurulur duyurulmaz işin doğrusu.
Evet.
Ki Veysel Hoca'ya da buradan saygıyla e, bahsetmek istiyorum. Bugün TÜİK Kemal ne yaptı biliyor musun? TÜİK ENA Grup hakkında suç duyurusunda bulundu.
Evet. Evet biliyorum biliyorum.
Yani şu anda ekranımıza da yansıttık. Gerçek gündemden de bu haberi aldık. Ya ne günlere kaldık ya. Adamlar bilimsel argümanları ortaya koyuyorlar ve TÜİK'ten daha fazla e, enflasyon sepeti oluşturdular ve anlık sonuç alıyorlar. TÜİK gibi değil. Vay efendim sen enflasyon açıklayamazsın. Niye açıklayamaz kardeşim? Enflasyon dediğin bir datadır, veridir, bilimsel bir değerdir yani. Bu değeri enflasyon araştırma grubu da açıklar, başka akademisyen de açıklar. Hatta Kemal Özkiraz anketi yapar, o da açıklar.
Tabii ki canım, ben de açıklayabilirim. Yeter ki yeter ki bunu ölçebilecek altın olsaydı açıklardım yani. <laughs> Ne var bunda? Niye açıklamayayım yani? Ama işte e, Gökhan'cığım, bu enflasyon açıklamadan dolayı bir suç duyurusu değil.
Vallahi
Bakan da söyledi bugün Lütfü Elvan. Dedi ki alternatif enflasyon verisi açıklayanlarla ilgili e, biz de suç duyurusunda bulunacağız dedi. E, sonra da TÜİK'in haberi düştü zaten. Yani bu şey değildir. Yani alternatif enflasyon açıklaması değildir bu. Bu e, yalancının mumunu söndürmektir. Yani siz nasıl olur da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin e, istatistik kurumunun yalan söylediğini söyleyebilirsiniz. Bizim itibarımızı düşürüyorsunuz diyor. Eğer bu kurum doğru söyleseydi bu kurumla ilgili bu kurumun verilerini saptırmak gerçekten çok büyük suç olurdu. Ama bu kurumun zaten bir itibarı yok Gökhan. Bu kurumun bir itibarı yok. O yüzden e, ENAG'ın verileri en azından e, enflasyon verilerine göre yatırım yapacak olan, yatırım planlayacaklar için aslında bir iyilik. Sanki bir itibarları varmış gibi. ENA Grup, Veysel Hocalar bizim itibarımızı düşürüyorlar. E bu da Türkiye'ye zarar veriyor falan. Hayır kardeşim, Türkiye'ye ENA Grup'un açıkladığı enflasyon oranı zarar vermiyor. Türkiye'ye sizin TÜİK gibi bir kurumu yalan makinasına çevirmeniz zarar veriyor. Yalan üretim merkezine çevirmeniz zarar veriyor. Çizgi film yayınladılar ya, hani gerçi kaldırdılar, o konuya da gireriz herhalde.
birazdan o da var gündemde de.
İşte Türkiye'de, işte Türkiye'deki ikinci en büyük yalan üretim merkezi TÜİK'tir Gökhan.
İki, aslında hepsi aynı merkezden çıkıyor Kemal'cim de.
Türkiye'deki ikinci en büyük.
Bak, bak, bak Bakan Elvan ne demiş biliyor musun?
Evet yani.
Tarihte ilk defa TÜİK bir grup, bir grup derken enflasyon araştırma grubu, ENA grubu kastederek ilgili suç duyurusunda bulundu. Bu grubun amacı TÜİK'in verilerini itibarsızlaştırmak. Ekonomik doktor, ekonomist doktor, Profesör Doktor Veysel Ulusoy'un başında bulunduğu ENA grup iki bin yirmi yıl sonu enflasyonunu yüzde otuz altı nokta yetmiş iki bulurken TÜİK yüzde on dört nokta altmış bulmuş. Kemal, iki buçuk kat fark var neredeyse.
Steve Hanke'ydi değil mi? Geçen sene yüzde kırk altı bulan.
Yani ama Enflasyon Araştırma Grubu'nun e, data analizlerini biliyoruz. Ne kadar nasıl kurulduğunu biliyoruz. Bu konuyla ilgili olarak Türkiye'de ilk yayını gerçekleştiren kanalız bizler.
Ya Gökhan, katılmayabilirsin. Hayır kardeşim ben doğru söylüyorum dersin. O zaman çıkarsın Veysel Ulusoy'un karşısına, çıkartırsın uzmanlarını ya da TÜİK'in başkanını. Dersin ki kardeşim gel bakalım şu televizyona sen. Utanmıyor musun devletin kurumunu yalan söylemekle itham etmeye? Sen utanmıyor musun Türkiye'ye ihanet edip enflasyonu olmayanın üstünde göstermeye dersin, alnını karışlarsın. Öyle değil mi?
Ya da şey yaparsın Kemal, yani
Verilerine güveniyorsan.
işte ben de şunu tam ona matematikten bahsediyoruz.
Suç duyurusu nedir yani?
Bir istatistik biliminden bahsediyoruz. ENA Grup illegal bir yöntemle mi hesaplamış ya da rakamları mı şişirmiş? Aksini bakan çıkar çatır çatır bugün çıktığı televizyon kanalında ENA Grup hatalı hesaplıyor, manipülasyon yapıyor. Verileri budur, olması gereken budur.
Ya diyorum ya Gökhan, yani bir Türkiye'de Türkiye'de bir e, artık saray rejimi var.
Cesaretleri yok.
Orası Türkiye'nin en büyük yalan üretim merkezine dönüşmüş durumda. Altında da küçük küçük yalan üretim merkezleri var. Yani e, yalan kuluçkaları var. <laughs> TÜİK onların birincisi. O yalan kuluçka merkezlerinin birincisi TÜİK. E, bu böyle sürecek belli ki. Yani kimsenin inanmadığı verileri açıklamakla sürecek. Yani Saddam'ın döneminde de e, Irak parası e, beş dolardı Saddam'a göre. <laughs> ama ama bir, bir ekmek almak için el arabasıyla para taşıyordum fırına. beş dolardı ama bir ekmek almak için de el arabasıyla para taşıyordum fırına.
Yani aynen.
Bunlarınki de böyle olacak belli ki yani. Bunların yönettiği TÜİK bu kadar oluyor.
Gerçi Gültekin Uysal çok güzel bir benzetme yapmış. Hatta bu tweetini de ekrana yansıtayım Kemal'cim. Çok da beğenecek ENA Grup'la ilgili olarak. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin aynı zamanda hakem kuruluşu olması gereken TÜİK adeta Türkiye İllüzyon Kurumu'na dönüştü. Verilerine itibar eden kimse kalmadı. Şimdi demokratik toplumun unsuru olan ve veri doğruluğunu sivil inisiyatifle açıklayan ENAG'ı şikayet edecekmiş demiş. Gerçekten yani böyle bir şüphesiz yani.
Çok doğru bir tweet.
Ben hatta bu tweet'i ben de retweet ediyorum yayınımızdayken. E, Gültekin Uysal'ın bu tweet'i harika bir tweet. Yani Türkiye İllüzyon Kurumu artık, TÜİK değil. Ya da TÜİK'in açıklaması böyle olabilir yani. Tam da kısaltmaya uygun bir durumla karşı karşıyayız.
Ben de bunu Türk, Türk, Türkiye'ye inanan kerizdir diye kısaltıyordum.
Buyurun size. Ne diye?
<laughs> Bir, birkaç aydır. <laughs> Türkiye'ye inanan kerizdir diye kısaltıyordum maalesef buraya. Ne diyeyim?
Neyse. Bakan Elvan şimdi hızını alamaz Kemal'cim, bizim kanala da senin kanala da dava açar. Bak bu arada davalarla başımıza alamıyoruz.
Vallahi açsın Gökhan ya. Yeter. Canımızdan bezdik. Yeter, açsınlar ya. Vallahi açsınlar yani. Ya bence nefes almamızı falan yasaklasınlar. Rahat etsinler ya.
Tabii Kemal'cim internetin de bugün hızlanmış. Bunu da net et, belirtmek istiyorum yani. yüz yirmi sekiz milyar dolar sende mi sorusu aklımı uyandırmaya başladı. <laughs>
<laughs> Evet, Süper Online'la biraz güreştikten sonra <laughs> hallettiler.
Neyse, kurum adı vermiyoruz. Reklama girmesin zaten diyoruz Kemal'cim. Zaten bir yıldır seni mağdur.
Yok zaten çok verdim daha önce yayınlarda, bayağı bir fırça attım. E şimdi düzeltmişken de düzelttiler de diyelim yani, değil mi?
Öyle. Kemal, bugün tabii yalan üretme merkezi çizgi filmi kaldırdı A K P. Şaşkınlık içindeyim. Salı günü yayınladılar.
Ben hiç şaşkınlık içinde değilim.
Cuma, Cuma günü ama ben bugün çok ilginç bir kulis bilgisi öğrendim. Hatta bunun yayınını çektik. Yaklaşık bir saat önce de canlı, pardon, yayınımızı yayınladık. Mehmet Ali Kulat'la. İlk kez diyor Adalet Kalkınma Partisi iletişimiyle diyor Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi arasında bir rekabet ve anlaşmazlık var diyor. Yani Fahrettin Altun'dan bağımsız Adalet Kalkınma Partisi, AK Parti daha doğrusu hareket ettiği söyleniyor.
Hmm.
Bu da senlik bir yorum gibi geliyor bence.
Hamza'nın ettiğini söylüyor.
Evet.
Ben de şöyle e, ararsan şimdi o arada Twitter'da, bu benim son tweetlerimde var. E, bu e, çizgi filmin kaldırılma sebebi, e, ben daha çizgi film yayınlandığı anda e, söylediğim bir şey vardı. E, muhalefetin argümanı neydi? Bu muhalefetin hangi sorusuna karşılık çekilmişti bu çizgi film? yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede sorusuna karşılık çekilmişti. Fakat filmin içerisinde yedi sekiz kere yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede diye tekrar vardı.
Ekranda.
O yüzden ben ona, evet ben ona demiştim ki bu tam bir iletişim başarısızlığı, tam bir iletişim başarısızlığı. Ee, Erol Olçok hayatta olsa idi Fahrettin Altun'u o iletişim binasının en yüksek katından aşağıya atardı. Rakibinizin en önemli argümanını kendi kitlenizin izleyeceği bir reklam filminde yedi sekiz kere tekrar ettirmek, hem de üstüne basa basa. Bu tam bir reklam kepazeliğidir Gökhan yani. <laughs> Şu reklamı e, iletişim fakültesinde böyle tez olarak falan çekseniz e, <laughs> hocalar sizi böyle tekme tokat atar yani. Seni buraya hangi <laughs> öküz aldı bu fakülteye diye atarlar dışarıya. Ama e, şeyi de söyleyeyim. Sonrasında da bir tweet daha attım bugün de. Kesin bilgi diye attım. E, bilgi kesin. Yani e, bu yüz yirmi sekiz milyar dolar sorusu defalarca kez tekrarlandığı için tam da benim dediğim gibi reklamcılık adına, iletişim adına bir kepazelik olduğu için bu kaldırmak zorunda kaldılar. Amaç hasıl oldu dediler. Ama benim yanıldığım bir konu varmış. Onunla ilgili ben de özür dileyeyim. E, hiç aklıma gelmezdi ama e, Fahrettin Altun'dan özür dileyeceğim. Bu iş Fahrettin Altun'un değil, senin dediğin gibi Hamza Dağ'ın işiymiş. Hani pudra şekerinin patronu var ya, pudra şekercisinin patronu.
O Hamza Dağ'ın işiymiş. A K P Medya ve Tanıtım Başkanlığı'nın işiymiş ve çok büyük bir fırça yiyerek bunu kaldırtmışlar. Öyle duyduk.
Ve kurumsal hesaptan yayınlayıp bir propagandayı kaldırdılar.
Ee,
Hamza Dağ da bugün amaç hasıl oldu diyor. E, amaç hasıl olduysa neden kaldırıyorsun yani o zaman daha...
evet, amaç, amaç, amaç hasıl oldu. yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede sorusunu A K P'de de duymayan kalmadı. Yani C H P epeyini duyurmuştu. Kalanını da Hamza Dağ duyurmuş oldu. Sağ olsunlar.
Bu neye benziyor biliyor musun Kemal?
Ee, ama, ama Fahrettin Altun'un hakkını yemişim.
Geç...
O, o, onun için samimi şekilde özür diliyorum. Bu Fahrettin Altun'un fikri değilmiş. AK Parti Genel Merkezi'nde Medya Tanıtım Başkanı Hamza Dağ'ın fikriymiş. Ee, o yüzden fırçayı da o yemiş.
Kemal geçen sene hatırlıyor musun? Yine bu vakitler pandemiydi. Sen, ben, e, Murat Kubilay ve Özlem Gürses'le bir dörtlü yayın çekmiştik yirmi üç derecede.
Evet.
Cumartesi günlerinde, hatta öyle bir pandemi günlerinde öyle yayınlar yapıyorduk. Aslında ona başlamak gerekiyor bence bir ara. Bir atlattım da bunun reklamını yapalım. Bir yeşil top muhabbeti de oynuyordu o zamanlar Mahir Ünal. Sonra o yeşil toptan vazgeçmişlerdi ya.
Evet, evet.
Yeşil top bir, bu e, çizgi film iki. AK Parti'nin kendi kalesine gol attığı net bir durum. Ama çok hızlı döndüler.
Ya işte neden oluyor biliyor musun Gökhan? Yani şöyle bir propagandaya bunlar da kapıldı. Z kuşağı diye bir kuşak var. Evet var. Ve bu Z kuşağı A K P'den uzak. Evet uzak. A K P bu Z kuşağını anlayamıyor. Evet anlayamıyor. Ve o zaman ne yapalım? Z kuşağının hoşlandığı şeyler yapalım.
İyi de Misvak grubunda çizgi film mi yapacaksın yani?
Ya kardeşim yani.
Misvak grubunun karikatürleri geldi karşısında çizgi film yani.
<laughs> Yani işte yani Z kuşağının sizden beklediği şey, sizin Z kuşağından anlamadığınız şey, Z kuşağının izlediği animasyonlar ya da çizgi filmler değil. Z kuşağı size animasyon yapamazsınız demiyor, çizgi film yapamazsınız demiyor. İçerik, içerik, içerik. Z kuşağı size bakıyor ve garip insanlar görüyor karşısında. Dünyayı kendisinden ibaret zanneden, karşısındaki herkesi salak yerine koyan bir güruh görüyor. O yüzden siz onlara uzaksınız. Yani zaten bu düşünceleri yaptığınız için, şu filmi propaganda diye düşünüp ortaya koyduğunuz için sizden uzaklar zaten. <laughs> Böyle yaparak Z kuşağını anlamış veya yakınlaşmış olmuyorsunuz. Z kuşağının size oy vermemekte, sizden uzak durmakta ne kadar haklı olduklarını o çocuklara göstermiş oluyorsunuz. Durum bu Gökhan.
Yani inan başka bir yorum da yapılamıyor işin doğrusu. Gerçekten ilginç günlerden geçiyoruz da. Kemal dün herhalde Çavuşoğlu senin sözünü duymuş. Bakmış bu Kemal Özkiraz şimdi Antalya sahillerinde güneş kremiyle aşı olmadım diye yazar demiş. Kararını bugün değiştiriyor. Ne diyorsun Kemal'ciğim? Yeni kararı da senden duyalım. Ve çözümünü de.
Bugün Bugün e, bakan çok eleştirilince dün işte turistlerin göreceği herkesi aşılayacağız e, sözü çok eleştirilince demiş ki öyle uzaktan değil yani. Uzaktan gördüğü herkesi değil canım yani. Turistle işi olanı demiş aşılayacağız.
Kemal, Antalya'ya gelelim, elimize mikrofon alalım, biraz röportaj yapalım.
<laughs> Fıstık atacaklar mı ben onu merak ediyorum Gökhan. Gökhan şeyi merak ediyorum ya. Acaba turistler bize uzaktan bakıp fıstık, muz falan atacaklar mı acaba yani?
Yani gidişat bunu gösteriyor.
Yahu hayvanat bahçesi mi burası ya? Yani burası hayvanat bahçesi mi Sayın Mevlüt Çavuşoğlu? Antalyalılar sizin turistlere uzaktan gösterip eğlendireceğiniz maymunlarınız mı ya? Ya bir insan kendi seçmenini, kendi hemşehrisini, kendi e, vatandaşını nasıl bu kadar aşağılar? Bir de ya bizim Sağlık Bakanımız niye gitmiyor bu toplantılara ya? İlkinde de, ilk seferinde de yani Nisan, Mayıs gibi de Sayın İlhan Kesici söylemişti bunu. Sağlık Bakanı'nın gidip e, orada e, insanlara e, yabancı e, turizm ajantalarına falan Türkiye'yi anlatması gerekirken Dışişleri Bakanı ve Turizm Bakanı gidiyor demişti. Halbuki Sağlık Bakanı gidecek, Sağlık Bakanı'na diyecekler ki senin verilerin yalan. Ben senin verilerine inanmıyorum. O da diyecek ki hoş da oradan. Lan aa bu nasıl inanmazsın yani diyecek. Ama diyemiyor.
Diyecek. Ya işte ENA Grup olayında nasıl diyemiyorsa TÜİK, Sağlık Bakanı aynısını diyemez.
Ama diyemiyor. O yüzden o yüzden Sağlık Bakanı gitmiyor. O yüzden Dışişleri Bakanı gidiyor bu işlere. Dışişleri Bakanı, yani Sağlık Bakanı'nın bir tek Türkiye'de itibarı var. Bu kadar çok şey olur mu? Yani geçen bana bir mesaj geldi mesela, söyleyeyim. İşte bilmem nerede şehir hastanesinde çalışıyorum. Sa- söylemeyeceğim yerine. Bir günde seksen küsür tane Covid on dokuzdan hasta ölümü geldi. Sisteme bunları girdik. Sistem otomatik olarak bunları normal ölüm diye düzeltti diyor. Bu sisteme giren operatör söylüyor ya. Anladın mı? Sana kim inanır yani? Mecbur Dışişleri Bakanı gidiyor. Mecburen kendi insanını insan değilmiş de böyle turistlere hizmet etmekle mükellef pislik kölelermiş gibi gösteriyor. Diyor ki merak etme, sizin temas edebileceğiniz, sizin yakınınızda olan herkesi aşılayacağız. Çünkü Türkiye'de bu kadar vaka yok demiyor. Türkiye'de bu kadar ölüm olmuyor diyemiyor, inandıramıyor. Türkiye'yi komple aşılayacağız dese ya aşı yapan onlar diyecek ki kaç tane aldın da aşılayacaksın hacı? Neyle aşılayacaksın? Onu da diyemiyor. Ne diyor? Turistlerin gezeceği yerlerde, turistlerin göreceklerini ilaçlayacağız falan diyor. <laughs> Vallahi şöyle kaldıralım koltuk altımızı falan iyice bir dezenfekte edin bizi ya. Yani yazık yani benim mahallemde bir sürü yabancı oturuyor yani. Bizim gibi pisliklere uzaktan bakıp bakıp Yani yüzümüze falan makyaj yapın gelin. Yani şey gibi o An- Ankara, Ankara Havaalanı'ndan gelirken Pursaklar üstündeki bütün binalara giydirme yapmışlardı ya Gökhan.
Aynen aynen sonra gecekonduları yıkmak.
Şey, Hasköy'deki binalara falan giydirme yapmışlar. Vallahi bize bir makyaj yapın falan yani. Turistler beğenmezler bizi yani.
Ben de burada Ankara'daki izleyicilerime sesleniyorum. Amerika Büyükelçiliği, Almanya Büyükelçiliği ya da Rusya Büyükelçiliği'nin yakınlarında dolaşın. Sonuçta orada da Rus turistler pasaportlarını kaybediyorlar, benzeri şey oluyor ya Kemal'ciğim. Hemen fotoğraf çekinin, yakın temas kurun. Sonra Sağlık Bakanlığı'nı ve Turizm Bakanlığı'nı etiketleyin. Ben öyle yapacağım. Bir yarın denemesini yapacağım ama bakanlık açıklamasını değiştirmezse. Ankara dahil değil mi Kemal buna? Turist görüyorum ben sonuçta. Hatta turistleri öpeceğim diyeceğim de.
Yani Türkiye'nin her yeri dahildir herhalde.
Aynen aynen bakalım. Kemal sana bir zor soru sorayım mı?
Sor, so, son soru galiba bu değil mi bugün?
Bir tane daha var. Ee, Sağlık Bakanlığı, TÜİK, A K P Genel Merkezi. Sence yalan üretme merkezinde number one kim?
Hiçbiri değil canım. <laughs> Hiçbiri değil. Bunlar kuluçka, yalan kuluçkası bunlar.
Ama olsun birisini sıralama yap.
Daha yukarılara bir çıkalım.
E, tabii Kemal Kemal üçünün bağlandığı ya partili Cumhurbaşkanı sistemi. Saray yani de.
<laughs> Yani zorla Gökhan'cığım kaşınıyorsun var ya, kanalı kapattıracağım bana şimdi.
Kapatmasın, kapanmasın Kemal'ciğim. Bir kanalımız var, ona sahip çıkalım.
Kapanmasın kanal.
İzleyicilerimize sahip çıksın Kemal'ciğim. Bakalım bugün eleştirileri dinledik.
Evet.
Bir otuz dakikanın altında yayın yapıyoruz Kemal'ciğim. Daha ne diyelim?
Evet, evet. Evet. Sevgili dostlar, bugün kısa bir yayın yapmak istedik Gökhan'la. Akşam ikimizin de canlı yayını var. Birimiz yirmi üçte, yirmi üç derecenin yayını yirmi üçte. Benim Avrasya Anket'in yayını yirmi dörtte canlı yayın. yirmi üçte değil mi Gökhan yayının devam edecek bugün?
yirmi üç onda.
Var.
yirmi üç onda.
yirmi üç onda. Tamam. Ee, zaten yirmi üçte deyince de az beş dakika bekletiyorum. Ondan bir şey olmaz. <laughs>
yirmi üç on deyince de yirmi üç on beşte başlayacak zaten. <laughs>
Tamam işte. Ee, ben bekletmiyorum. Ben e, sıfır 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 sıfırda buradayım. Bizi izleyin, abone olun, katılın. WhatsApp iletişim hattımızdan ne yapabiliriz diye sorun. Ne yapabileceğimizi Gökhan size anlatacak sevgili dostlar. Kendinize iyi bakın. Benden bu kadar.
Bir başka yayında tekrardan görüşmek dileğiyle diyorum dostlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.